Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bence bunların hepsi birbirine bağımlı, farklı şeyler anlatsalar bile aynı dünya içindeler ve baştan sona benim söylediğim sıra şeklinde okunmalı ve çok güzel. Ashley Elston gerçekten alışveriş listesi yazsa okurum, öyle bir yazar benim için.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz diyemiyorum. Çünkü bu sefer İlknokta'nın kanalına misafir oldum. Ve sizin için en sevdiğim kitaplardan bahsetmeye geldim. Yani bahsetmek demeyelim de e, daha doğrusu kitapları göstermeye geldim diyelim. Çünkü kitaplardan bahsetmeye başlarsam bu video inanılmaz uzun sürecek ve hepiniz benim ne kadar çok konuşmayı sevdiğimi biliyorsunuz. O zaman hazırsak favorilerimi göstermeye başlayabilirim. Aslında çok daha fazla favorim var ve ben bunu sayfalarımda sürekli paylaşıyorum. Ama çok fazla olmaması için birazcık kısıtlamaya çalıştım elimden geldiğince yani. İlk göstereceğim kitabım Jane Eyre. Ee, daha yeni okudum. Hatta dün bitirdim kitabı. Her yerine post-it attım. Çok güzeldi, inanılmaz iyiydi ve herkesin bu şaheseri okumasını isterim. İlk önereceğim kitap Jane Eyre olacaktır. Mükemmel bir kitap kesinlikle. Ardından ben de her baskısının bulunduğu Ters Yüz. Mutlaka ve mutlaka okumalısınız arkadaşlar. Yani her baskısının, aslında bu iki baskı birbirine çok benziyor ama yazı tipleri falan farklı ve benim için artık tamamen farklı olduğundan hemen onu da aldım. İlk baskısını da mutlaka elimde bulunduruyorum çünkü çok seviyorum. Ters Yüz bence e, ciddi anlamda her kesime hitap eden ve her kesimin kendinden bir şeyler bulabileceği ve kendi bir şeyler katabileceği bir kitap gibi hissediyorum. Çok beğeniyorum. Mutlaka Ters Yüz'ü önerim. Hızlı hızlı geçiyorum dikkat ettiyseniz çünkü daha fazla böyle burada önereceğim kitaplar var. Ardından e, aşk kitabı önerime gelelim. Işığım Sensin kitabı. Ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz Işığım Sensin'i. Okuduğumda yani iki bin yirmi favorilerimden demiştim ve hala aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Tamamen bir ikinci şans hikayesi ve ben ikinci şans hikayelerini özellikle klişe bile olsa güzel yazıldığı zaman çok severim ve bu da güzel yazılmış bir klişeydi ve çok tatlı bir aşk hikayesiydi. Mutlaka bakabilirsiniz. Yani kampanyalı bir haline bakıp kampanyalı olarak bakabilirsiniz. En uygun yerden bakabilirsiniz. Fark etmez. Yeter ki e, alın ve okuyun diyorum. Devam edelim. iki bin yirmi yılında beni en çok şaşırtan ve bu, asla bu kadar çok sevmeyi beklemediğim serilerden bir tanesi de ve bunu herkese gerçekten söylüyorum, İntikam serisi. İlk kitabını çok önceden alıp yarıda bırakıp ya bu ne falan olmuştum ama sonra ikinci ve üçüncü kitabı çıktığında tekrar bir şans vermek istedim. İyi ki şans vermişim. İlk kitabı çok çıtır çerez olmasına karşın ikinci ve üçüncü kitabı efsane ve ben ilk kitabını da beğendim bu arada. Hani ilk kitabını okuyup ya öf bu ne bir tık daha çocuksu falan diyenler için ikide ve üçte her şey tamamen değişiyor. Erkek karaktere bayılıyorsunuz. Kadın karakter Sophie'yi de çok seviyorsunuz.
E, seriyi çok seveceksiniz. Goodreads puanlarına girip baktığınızda puanların çok yüksek olduğunu da göreceksiniz zaten. Seriye sadece e, bir şans verip sabrederseniz seri size kendini çok güzel bir şekilde belli ediyor. Biraz daha sonradan açılan serilerden biri. Ve İntikam serisi de mutlaka önerim arkadaşlar. Devam edelim. Benim en sevdiğim romantik komedi. Yani bu iki bin yirmi, iki bin on, iki bin bir bilmem tüm zamanlarımın en sevdiğim romantik komedisi Nefret Oyunu. Post-it atmadığım yer yok ve gerçekten sarardığı için yenisini alacağım kitaplığıma. O kadar çok seviyorum. İzlediğiniz bir romantik komedi filmini düşünün, en sevdiğiniz ve ondan kat kat daha iyi filme çevrileceğini duydum. Ne kadar güzel yaparlar bilmiyorum, emin olamıyorum şu anda. Ama eğer güzel bir şekilde filme çevrilirse inanılmaz satacağını düşünüyorum. Her repliği çok güzeldi. Nefret Oyunu'nu mutlaka romantik severler, romantik komedi severler kitaplığına bence eklemeli. Ardından e, Hayalci'ye geliyorum. Hayalci kitabını e, Laini Taylor'ın diliyle Hayalci kitabıyla tanıştım. Çok şiirsel bir anlatımı var. Fantastik bir kitap. Kaleminin içinde kayboluyorsunuz. Okurken çok büyük bir beklentim olmadan başladım ve böyle başlamak beni çok mutlu etti. Ve bunu da her yere post attım her zamanki ben. Ee, karakterler çok naif, çok tatlı ve sayfaların nasıl akıp gittiğini anlamıyorsunuz. Sizi kendi içine çekiyor kitap yani. Ee, herkese alırım elimden geldiğince ve mutlaka tavsiye ederim. Siz de bir şans verebilirsiniz. Leigh Bardugo önermediğim bir e, öneri videosu olabilir mi? E, tabii ki Serah da gelecek. Hemen birkaç tane ardından Serah da burada olacak. E, Leigh Bardugo çok seviyorum. Gölge ve Kemik serisi, Grisha serisi ve ardından Kargalar Meclisi ve Yara İzi Kralı serisi. Bunlar üç ayrı seri. Gölge ve Kemik, Kuşatma ve Fırtına, Çöküş ve Yükseliş ayrı bir seri. Ardından hemen Kargalar Meclisi ve Sahte Krallık geliyor ve onun ardından Yara İzi Kralı geliyor ve Yara İzi Kralı'nın devam kitabı çıkacak. Bence bunların hepsi birbirine bağımlı, farklı şeyler anlatsalar bile aynı dünya içindeler ve baştan sona benim söylediğim sıra şeklinde okunmalı ve çok güzel. Ben çok güzel dışında bir şey söylemedim ama şu an bile altı dakika oldu. Yani ben bu kitapların hepsinden bahsetsem yarım saat falan burada dururuz. Ee, yorumları benim sayfamda var. Derya Sevim hesabından Instagram'da girip yorumlara bakabilirsiniz. Eğer ilginizi çektiyse birçok alıntı da bıraktım. Kontrol edip ona göre alabilirsiniz. Sizi çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Yani pişman olmayacağınıza eminim. Okuyup sevdiğim tek polisiye gerilim. Gerilim diyebilirim tabii. Genç yetişkin polisiye gizem. Beş tane Riverburnu oğlanı, içlerinden biri ölüyor. Hep böyle beraber bir av kulübesine gidiyorlar arkadaş olarak. İçlerinden biri ölüyor ve o dördünden biri öldürmüş. Ve biz bunun kim olduğunu kitap boyunca öğrenmeye çalışıyoruz. İnanılmaz Sayfaları çevirme isteği oluyor size. Yani istemsizce önerdiğim ve okuyup beğenmeyen hiç kimseyi görmedim. Hiç kimseyi. O kadar herkese hitap ediyor. Ashley Elston gerçekten alışveriş listesi yazsa okurum. Öyle bir yazar benim için. Bu da tavsiyemdir. Ardından en sevdiğim yazar finale gelmeden bir önce. Sarah J. Maas dövmesini vücuduma yaptırdığım, deli gibi sevdiğim Cam Şato serisi. Kitabını gösteriyorum. Cam Şato, Karanlık Taç, Ateşin Varisi, Gölgeler Kraliçesi, Fırtınalar İmparatorluğu, Şafak Kulesi ve Kül Krallığı olarak yedi kitaplık bir seri. Bir şaheser, bir başyapıt. Yani söyleyebilecek hiçbir şey yok. Sarah J. Maas kelimelerle çok raks eden, kelimeleri en etkili anda, en etkili yerde vurabilen bir yazar. Benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Ben neyi de önermedim? Bir saniye, sondan bir önce değil aslında. Mutlaka okumalısınız. Yeni olduğu için şimdi ben de alışmaya çalışıyorum yani. Sarah J. Maas kadar sevdiğim Harry Potter. Daha yeni okudum. Ama aşık oldum. Böyle bir evren, böyle bir dünya yok. Yani mutlaka herkes okumuştur ama okumayanlar ve bekletenler varsa mutlaka Harry Potter serisinin kitaplığını eklemeliler. Son olarak bu kutulu olduğu için elime kolayca alabildim, o yüzden Hava Uyanıyor serisini tabii ki ve tabii ki öneriyorum arkadaşlar. E, Hava Uyanıyor sevgisi bende, yani kitabı sevmemin en büyük sebeplerinden biri senelerdir Avatar The Last Airbender, yani üç sezonluk bir e, çizgi dizi aslında, anime ya da çizgi dizi, çizgi dizi ikisi olarak da geçiyor olabilir. Senelerdir durmadan izliyorum. Ve burada da öyle. Hava bükme, toprak bükme, ateş bükme, e, su bükme hepsinden bol bol var ve okumaktan inanılmaz keyif alıyoruz ve tadına doyamadığımız bir aşk da var. Hiç susmadan konuştuğumu fark ettiniz mi? <laughs> Kesinlikle bu huyum hiç değişmiyor. Hava Uyanıyor serisini de öneriyorum. Benim favorilerim bunlardı ve eminim kitaplığımda çok daha farklı favorilerim de vardı ama gözüme ilk kestirip çekip aldığım bunlardı. Umarım e, videomdan keyif almışsınızdır. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. E, İlknokta'da beni burada ağırladığı için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.